Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. EGT oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün CİRCUS BRİLLİANT ismini bile söyleyemiyorum bu oyunun ama biliyorsunuz çok güzel kazançlar elde ettik. Bugün şansımızı burada deneyeceğiz arkadaşlar. Hiç uzatmıyorum. Hemen oyuna geçeceğim. Bu arada sizler de kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçelim şöyle oyunumuza. 500 TL'den başlayacağım yine arkadaşlar. Şuradan hemen oyunun başlarında Flaming'de olduğu gibi güzel bir ödeme yapsa ve kaçıp gitsek. Bakalım, oyunun durumunu bilmiyorum bu arada. Bugün hiç denemedim. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. Direkt kayda geçtim zaten. Yani bir şeyler alırsak çok çok iyi olacak. Almaya çalışacağız. O kızları bir bağlasaydın orada. Hadi bakalım. Bayağı bir boş geçiyor şu anda. Hadi lan. Hiçbir şey yok. Çok boş. Abi bize kız. Oo güzel. Güzel güzel güzel. Ayılardan girdik. 15 verecek. Şuradan güzel bir şey gelirse mükemmel olur. Böyle boş geçerse olmaz. Bu ne ya? Palyançoları alsaydın orada. Burada aldı ama tam bağlama olmadı tabi. Yok baba yok. Lan bir devam ettir işte şunu. Ne geldi? 28.750. Çek kasaya. Şöyle 550'den devam. Hatta şöyle bir şey yapalım ya. Bir dakika. 150 de bırakacağım. Ramses'a geçeceğim. 450'yi de basalım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şimdi ödemesini beğenmedim Circus'un. O yüzden Ramses'a geçiyorum. En azından buradan oyuna aldığı zaman güzel ödeme ihtimali daha yüksek oluyor. Hemen yine buradan da 500'le devam. Müdahale. Full müdahale. Güzel. Güzel. 6562 geldi. Tamam, 1500 de öyle. Ya bu oyun normalde ara ödemeleri fazla yapmıyordu. Bu aralar ne hikmetse ara ödemeleri çok güzel yapmaya başladı.
Ara ödemelerini mi açtılar bunların, anlamadım ki. Ama bize bonus lazım baba. Bizim bonusa girmemiz lazım. 2 değil lan. Şunu bir üçle be. <coughs> Lan oğlum bir üçle lan. 2 değil ya. 6500 geldi. Az önce de aynısını yaptı. J'lerden. K'lar da güzel ödüyor. Full K gelirse var ya mükemmel ödüyor. Lan oğlum al şu oyuna. 2-2 atma bak yine 2. Jackpot. Boş abi, çöp. Çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Ya bırak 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 bırak. Sineklere bak. Peş peşe açılıyor valla. Karon verdi. İyi, iyi bari. 3754 geldi. Lan oğlum 2-2 atıyorsun var ya, bir üçlemedin ha. <coughs> Oyun alacak mısın bugün? Yani buraya geldiğimi pişman mı edeceksin beni? Hadi oğlum. Allah Allah, oyun almıyor ya. Şaka gibisin. Gerçekten şaka gibisin. K'lar geldi, 15.000 çok iyi oldu ama hala zarardayız. Hala zarardayız. Yok. 3 yok. Full 2.
Ya şu müdahaleyi bir keselim ya. Bir normal çevirelim bakalım. Lan hadi artık. Vay arkadaş ya, oyunu almıyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Al bu sefer. Yok ya, almayacak. İnat etti, almayacak oyuna. Yedi vallahi var ya, çok sağlam yedi. Bizim buradan kesinlikle oyuna girmemiz lazım. Ya işte bir yerden çıkıp böyle bir yere geçti. Sonunda be. Sonunda be. Sonunda inşallah ödersin. Yani bu kadar geç girdin, bu kadar yedin. İnşallah adam akıllı bir ödemen olur. K'ları ver. Ver K'ları. Wild var aşağıda ama güzel ödemeyecek. Güzel ödemeyecek baba. Geç. Yapma şunu. Q'lar. Tekte. Çöp. Ödemeyecek. Belli etti kendini. Şuraya bak ya. K'ları full ver be. Artı. Ne artı var ne K var. Lanet. Lanet. Devam edeceğim lan. Ne gelirse artık yapacak bir şey yok. Hatta şöyle 550'den yapalım. Yani o kadar ye. Ondan sonra da hiçbir şey ödeme.
Şuralarda bir kere daha alsa oyunu aslında. 2 değil lan. Oh be, vallahi aldı. Hadi oğlum. Bu sefer var ya. Lan bu sefer ya. Şuradan bir 100k patlat ya. Q'lar. White var orada ama şu üstü bağlasaydı çok güzel olacaktı ya. O Wild alır. Wild alır. Aldı güzel. 18.000. İşte bize şöyle bir sembol bağlaması yapmamız lazım da onu yapmıyor. Bunu. Mesela bunu. Yapmazsın ya, yapmazsın. Ver. Vermez. Hep harflerden gidiyoruz ya. Hep harflerden gidiyoruz. 31.350. <coughs> Abi 600'den 100'e kadar devam ederim. Eğer vermezse bugün bir daha oynamam. Bunu da paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyunun durumundan haberdar olmuş olursunuz en azından. 4000 geldi oradan. Alsan oyuna bir kere daha. 3000. Yok baba yok. Oyun sıkıntılı. Yüzün altına indirmeyeceğim kesinlikle. Baktınız böyle oyun. Hiç şey yapmayın arkadaşlar. Kalmayın, uğraşmayın ya. Bırakın. Ertesi güne bırakın. Belli ki yani bugün içinden geçecekler milletin. O riske girmeye hiç gerek yok. Tamam, zarardayız ama yarın kurtaracağım ben onu. Bunu bir kere daha basalım. 200 kaldı, hadi onu da basalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi devam etmeyeceğim. Yüzde bıraktım. Oyunların durumları gerçekten kötü. 3 kere oyuna girdik. Adam akıllı bir ödeme yok. Daha fazla zorlamaya hiç gerek yok. Çünkü elimizde avucumuzda ne varsa alacaktır. Ben kaçıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.